Ay amin annem, amin inşallah.
Sen kındıma mı şey dileyeceksin?
Ay anne o kadar geldik yani ben de Heybeli Baba'ya birkaç şey söyleyeyim, ne var?
Söyle tabii söyle.
İnanamıyorum ya. Şu an bayağı AVM'de alışveriş yapıyor olabilirdik. Mağaza mağaza geziyorduk şu an.
Ablacığım alışveriş hobi için değildir. Yani ihtiyaç içindir. Bir şeye ihtiyacın olur gidersin alırsın. Bu kadar.
Oho sen bu kafayla var ya Asya zor biraz. Kızım hayat o ışıltılı vitrinlerde, havalı kahvecilerde akıyor. Sen anca hala devam et. Kitap oku, film izle, boş boş otur evde. Eskiden uzaktan bakıyorduk hep. Şimdi ne güzel istediğimiz her şeyi yapabiliriz ama buradayız yani.
İstediğin her şeyi yapabilme konusunda aklına AVM gezmek mi geliyor gerçekten? Abla hiç konuşma Allah aşkına hadi anne.
Hadi sıramız geldi hadi.
Hadi.
Her dediğime de bir şey.
Burası değil mi? Ha?
Evet, evet. Aynen.
Evet. Neredeler? Dua edelim. Heh, şurada gel. Yürü yürü sağlam sağlam.
Ay.
Ay çok pardon.
Aa.
Aa, Asya inanmıyorum.
Asıl ben inanmıyorum ya.
Ne haber Asya? Selam, nasılsın? <clears throat>
Sen beni mi takip ediyorsun?
Ben seni niye takip edeyim ya hiç? Ben de sana soracaktım da düşündüm dedim aynı dizide değiliz artık. Niye takip edecek ki beni?
Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Buraya kadar benim peşimden gelmişsiniz.
Asya'cığım ne alakası var canım benim? Biz tesadüfen yani hep geliriz buraya normalde.
Daha neler, hiç kusura bakmayın ama pek inanmadık yani.
Vallahi bana da biraz yalan geldi. Ne yalan söyleyeyim.
Biz dizilerimiz başlamadan önce, işlerimiz bittiği zaman hep geliriz buraya. Şimdi de yani biliyorsun bizim dizimiz başlamış da bitmiş gibi bir şey oldu biliyorsun.
Maalesef.
Gelelim buraya dedik Heybeli babamıza dileğimizi dileyelim.
Bir dilek dileyelim.
Yeni iş kapıları açılsın.
Amin. Allah kabul etsin.
İnşallah bakalım.
Amin.
Yani biz hiç gelmesek yılda 3-4 kez kesin geliriz.
Aa, siz bizden fazla geliyormuşsunuz.
Tabii tabii. Ben küçücüktüm hatırlarım. Anneannem getirdi bizi buraya. Tabii ben çocukluğumdan beri gelirim.
Ay maşallah yavrum ya.
<clears throat>
Anneciğim küçüklükten geliyorlarmış ya o yüzden yavrum maşallah dedim ben.
Peki yani şimdi ne olacak tam olarak? Ben Bahri Bey'i arayacağım. Alo Bahri Bey, ben affettim Tolga'yı geri gelsin falan mı diyeceğim? Ne olacak yani?
Evet.
Ne?
<laughs> Şaka yapıyorum. Takılıyorum sana ya. Hayır, ne bileyim ben senin burada olduğun. Seninle alakası yok konum. Biz Hakan'ımla yolumuzun üstünde olsa bile hep uğrarız. Şu köşede fırınımızdan çıtır sıcak ekmeğimizi alırız. Bagajdan heybelimizi çıkarıp heybelerimizi bağlarız tabii.
Aynen yani bizim ortamlar ya buralar.
Ha, aynen. <laughs> Evet, çok güzel. Ya şimdi Asya şaşırıyor tabii ama Asya'cığım yani biz starlar da dilek dileriz, dua ederiz yani. Tabii, tabii. Siz lütfen önden buyurun.
Yok, önce siz şey yapın, sonra biz şey yaparız.
Yok Asya, Asya'cığım ben sizi evinize bırakacağım. Hakan'la Nesrin'in işi var.
Ne işimiz var ya bizim?
İşiniz var işte.
Evet, işimiz var.
Siz buyurun lütfen.
Tamam, siz buyurun, ben bırakacağım sizi.
Önce siz, sonra
Hadi bakalım. Ya ben gelenekleri seviyorum. İnsanları birleştiriyor, bir araya getiriyor. Daha da önemlisi geçmişle geleceği birbirine bağlıyor.
Ya.
Buraya geldiğimde hep şeyi fark ediyorum. Asıl mesele dileklerin gerçek olması değil. Kaostan, kötü enerjiden uzaklaşmak. Buraya gelip huzur bulmak. İnsan Heybeli Baba'ya gelince kendisiyle yüzleşiyor. Hatalarıyla. Daha da önemlisi insanların sana yaptığı hatalarla yüzleşiyorsun. O kinin, kızgınlığın yükünü hissediyorsun. Atmak istiyorsun üstünden, affetmek istiyorsun. Yeni başlangıç yapmak istiyorsun. Şans vermek istiyorsun.
Tolga, ben...
Dinliyorum Asya.
Ne yapıyorsun sen ha?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Ekmeği Heybeli babanın ekmeğini yedi. Heybeli babanın ekmeğini yedi vallahi.
Heybeli babanın ekmeğini yedi. Zıkkımı kökünü ye.
Ya.
Öyle bela okumuyorum. Ekmek bu bahçeye geldiğinde Heybeli babanın ekmeğiydi.
Ekmeğini mi yedi? Heybeli'nin ekmeğini mi yedi?
Bunlar bizi parçalar Tolga.
Çok heyecanlandık. Şu an bir kaos oldu. Bir sakin olalım. Ben koktu çok. Çok koktu. Çıtır çıtır atıverdim ağzıma. Ufacık yemek gibi değil yani tam.
Niye yiyorsun?
O kadar vallahi.
Niye yiyorsun?
Ya internette yazmıyor böyle bir şey.
Ne?
İnternette yazmıyor. Yiyemezsin diye bir ibare yok.
İnternette.
Evet.
Hani sen geliyordun anneannenle küçücükken starlarda dilek deyip dua ediyordu. He? Ya sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl bir yalancısın? Yazıklar olsun sana ya.
Bari sen sakin ol. Hiç öyle değil. Tamamen yanlış anlıyorsun beni. Şu an hakkımı alıyorsun.
Ya kes be! Ya senin ağzından bir tane doğru bir kelime çıkmayacak mı acaba?
Yani.
Senin hayatın yalan olmuş, oyun olmuş, tiyatro olmuşsun sen ya.
Tiyatroyla hiç bu olumsuz şeyleri bir araya getirmeye gerek yok. Aynı yerde anmaya gerek yok.
Sen insan filan değilsin. Sen insan kılığında bir yaşam formusun ama insan filan değilsin. Sana yazıklar olsun ya. Heybeli babanın ekmeğini yedi bu, gördüm.
Hayır, hayır, hayır. Yok, yok, öyle bir şey Abiciğim hayır, bir dakika dur. Dur, hayır, hayır, amca, Nesrin! Nesrin!
Ben tanımıyorum bunları. Bir dakika bana bir yol verin. Tanımıyorum bunları. Yemin ederim tanımıyorum. İnternetten bakmış. Gelmiş burada yalan söylüyor, beni kandırıyor. Ben de inanacaktım az kalsın ya. Pis sarı. Anne yürüyün gidiyoruz. Yürüyün.
Ay çok mahcup olduk Heybeli babaya vallahi ya.